Herkese merhabalar. yirmi dört Ocak Uluslararası Eğitim Günü özel yayınımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Küçükşen, Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği'nde Okula Kayıt için Destek Programı'nda program koordinatörü olarak çalışmaktayım. Bugün çok özel bir konuğumuz var. UNICEF Eğitimde Fırsat Eşitliği Program Yöneticisi Doçent Doktor Kamil Kurtul, Migrant T V'de bizlerle birlikte. Kamil Bey, öncelikle hoş geldiniz. Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum Deniz Hanım. Sağ olun.
Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisinden önce bile dünya genelinde okul dışı kalmış çocukların sayısı yaklaşık iki yüz altmış milyondu ve bu sayının büyük kısmını kız çocukları oluşturuyordu. Ve pandemiyle birlikte maalesef ki hassas gruplar arasında daha parlak bir gelecek umudu azaldı. Ve içinde bulunduğumuz günler bize eğitimin önemini birçok yönden bir kez daha hatırlattı. Dolayısıyla bugün ve her gün eğitimi teşvik etmemiz bizim için çok büyük önem taşıyor. Ve yirmi dört Ocak Uluslararası Eğitim Günü özel yayınımızda değinmek istediğimiz çok fazla konu var. Ve sizlere öncelikle Kamil Bey'i tanıtmak isterim. Kamil Bey bir akademisyen ve bir eğitimci ve farklı devlet ve farklı vakıf üniversitelerinde öğretim üyesi olarak görev yaptı. Aralarında Filistin, Lübnan, Pakistan, Suriye ve Etiyopya'da da yer aldığı birçok sayıda ülkede insani yardım çalışmaları yürüttü. Halen UNICEF'te Türkiye'de Eğitimde Fırsat Eşitliği Program Yöneticisi görevini yürütmekte. Kamil Bey, ilk sorumuzla başlamak isterim. Biraz aslında eğitim hakkı üzerinde konuşmamız önemli diye düşünüyorum. Eğitim hakkı ile ilgili neler söylemek istersiniz? Bir eğitim uzmanı olarak deneyimleriniz bizim için çok önemli. Ve bu kavramı nasıl okumamız gerekir? Dünyada ve Türkiye'de eğitim hakkının yasal dayanakları, ulusal mevzuatta eğitim hakkı ne şekillerde desteklenmekte?
Teşekkür ederim Deniz Hanım. Eğitim temel bir insan hakkı ve bireyin içinde bulunduğu eşitsizlikleri ve yoksulluğu ortadan kaldırabilmek için sahip olduğumuz en önemli enstrümanlardan biri. Çocuğun sahip olduğu diğer haklar özelinde baktığımızda da bu hakları öğrenme, hayata geçirme ve ona yönelik olan her tür e, olumsuz koşulları da ortadan kaldırabilmek açısından büyük bir önem taşır. E, hak dediğimizde doğal olarak ortaya e, düzenlemeler ve uzlaşmalar geliyor. E, bu konuda e, hem uluslararası hem de ulusal düzeyde eğitim hakkının e, güvence altına alındığını görüyoruz. E, ilk olarak uluslararası perspektiften bakarsak e, Çocuk Hakları Sözleşmesi e, yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu maddelerde eğitim hakkını güvence altına alır ve devletleri çocuğun e, özellikle temel eğitimde ücretsiz bir şekilde eğitime erişimini sağlamakla yükümlü kılar. Anayasamız açısından baktığımızda da onuncu madde eşitliği, kırk ikinci maddede eğitimi net bir şekilde güvence altına almakta. Dolayısıyla çocuğun eğitim hakkı dediğimizde uluslararası ve ulusal düzeyde güvence altına alınmış olan bir haktan söz ediyoruz.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Bu özellikle aslında sözleşmelerle çocukların eğitim hakkının güvence altına almasını vurgulamak bizim için de, bizim çalışmalarımız için de çok önemli. Ve bu aslında biraz bence nitelikli eğitimle de ilişkili. Aslında biraz da nitelikli eğitim kavramını sormak isterim. Eğitim hakkı ile birlikte sürdürülebilir kalkınma hedeflerinde yer alan nitelikli eğitim kavramı karşımıza çıkıyor. Ve bu hep söylenen bir kavram. Ancak içerik olarak nitelikli eğitim bize tam olarak ne ifade ediyor?
Evet, burada da aslında bir kavram ikilisine bakmak gerekir. Eğitime erişim ve eğitimin niteliği. Eğitime erişimden kastımız sadece kayıt değil. Çocuğun eğitime hem kaydedilmesi, yeterli düzeyde devam edebilmesi ve tamamlaması. Biliyorsunuz ülkemiz özelinde zorunlu eğitim on iki yıl ve on iki yıl uzunca bir süre.
Hı hı.
Çocuğu sadece okula kaydettirmekten değil, on iki yıl boyunca eğitime düzenli devamından ve eğitimi tamamlamasından bahsediyoruz. Bu eğitime erişim dediğimiz temel kavram. İkinci olarak e, sorunuzla bağlantılı olan husus eğitimin niteliği ne demek? Aslında e, çocuğun hayatını sürdürebilmesi için ihtiyaç duyduğu bilgi, beceri ve davranışları ona kazandırabilen bir eğitime nitelikli eğitim e, diyoruz. Dolayısıyla nitelikli eğitim konusunda çok farklı tanımlar olmakla beraber bizim açımızdan hak savunucusu bir kuruluş olarak baktığımızda nitelikli eğitim bu e, şekilde tanımlamak e, mümkün.
Hı hı. Peki bir de e, fırsat eşitliği e, hakkında ne düşünüyorsunuz? E, şöyle sorabilirim aslında, var olan bir olgu mudur sizce fırsat eşitliği, yoksa e, varlığına özlem duyulan bir olgu mudur sizce?
E, güzel. Yani şöyle, e, fırsat eşitliğinden kastımız hayatın diğer alanlarında olduğu gibi eğitim alanında da söz konusu. Kişinin kimliğine bakmaksızın, yani dil, din, inanç, cinsiyet gibi değişkenlere bakmaksızın diğer insanlarla aynı koşullarda herhangi bir şeye erişimine eşitlik diyoruz. Eğitimde fırsat eşitliğinden de bunu kastediyoruz. E, sorunuzun özeline bakarsak dünyanın neresinde olduğunuza, hangi sosyoekonomik arka plandan geldiğinize ve diğer koşullara bağlı olarak bu bir gerçeklik de olabilir, özlem de olabilir. Ne yazık ki dünya çok adaletli bir yer değil. Özellikle e, savunmasız gruplar dediğimiz gruplar özelinde e, bazı koşullar ve dönemlerde ne yazık ki bir özlem olmaktan öteye gidemiyor. Ve bütün insanlık açısından az önce söylediğimiz gibi e, ulusal ve uluslararası düzeyde pek çok düzenlemeye karşın e, eğitime erişimin ne yazık ki e, özellikle de nitelik açısından yeterince hayata geçirilemediğini söylemek de gerekiyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz bu değerli bilgiler için.
Peki günümüzde dünya üzerinde mültecilerin yarısını çocuklar oluşturduğunu biliyoruz aslında. Ve Türkiye'de baktığımızda yaklaşık bir nokta yedi milyon Suriyeli sığınmacı çocuk bulunmakta. Ve bu çocukların yaklaşık bir nokta bir milyonu okul çağındayken dört yüz bininin aslında okul ve eğitim sistemi dışında kaldığını görüyoruz. Peki bu duruma neler sebep olmakta ve bu çocukların kayıp nesil olmalarının önüne geçebilmek için neler yapılabilir ve neler yapılmalıdır sizce?
Teşekkür ederim. Ee, aslında az önce siz de e, dünya genelinden de bahsettiniz. E, dünya genelinde de okul çağında olmasına karşın eğitime erişemeyen çok sayıda milyonlarca çocuk var. E, ülkemizde de bu geçerli. Sadece ülkemizdeki sığınmacı çocuklar özelinde değil. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olan çocuklar açısından da e, eğitimden yeterince faydalanmayan çok sayıda çocuk olduğunu biliyoruz. E, burada temel iki ana e, gerekçe grubu var. E, birincisi eğitim sisteminden kaynaklanıyor. Diğeri de eğitim sistemi dışındaki gerekçelerden oluşuyor. Eğitim sisteminden e, kaynaklananlar arasında e, yeterli altyapı ve donanımın olmaması. E, ülkemiz e, bu konuda aslında e, son derece dünya ile kıyasladığınızda iyi durumda. E, pek çok bölgede okul, okullarında e, nitelikli araç gereci eğitim ekipmanları olduğunu biliyoruz. Ama özellikle iki bin on birden sonra e, ülkede, e, ülkeye yönelik olarak gerçekleşen e, yoğun nüfus hareketi sonucunda bazı bölgelerde e, altyapıda da zorlanmalar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu aşmak için de e, gerek e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun e, bakanlıkları, kurum kuruluşları, gerekse uluslararası kuruluşlar ve e, sivil toplum e, örgütleri bu konuda elinden geleni yapıyor ve büyük yol alındı. E, ikinci husus yine eğitim sistemiyle ilgili olarak e, içinde bulunulan ortam. E, biliyorsunuz insan e, canlısı farklı özellikler gösterir. Ben sen odan, e, biz siz onlara doğru gider ve kendisi gibi olmayanlara yönelik bazen e, olumsuz e, davranışları çok olur. E, bu ötekileştirme ya da işte e, zorbalık e, kavramları altında kavramsallaştırılan bir durum. Eğitim ortamında e, gerek akranları gerekse e, kendisinden yaşça büyük ya da küçük insanlara yönelik olarak ya da onların yaptıklarına maruz kalma durumu da eğitimdeki önemli e, problem alanlarından birini oluşturuyor. Bundan dolayı eğitime yeterince katılmama ya da bazı durumlarda eğitimden kopma söz konusu olabiliyor. E, İkinci problem alanı ise özellikle eğitime erişememe e, perspektifinden baktığımızda eğitim dışı gerekçeler ki bunlar aslında çok büyük bir bölüm e, eğitime gidemeyen çocuklar açısından e, değerlendirdiğimizde. Ne var içerisinde? Sosyoekonomik e, gerekçeler dediğimiz, yani e, yoksulluk çok önemli bir değişken. E, eğer aile e, yoksul ise e, çocuğun eğitime erişimi, eğitime geldiyse eğitimden kalması ve eğitimi tamamlaması bazı durumlarda çok mümkün olmuyor. E, diğer husus e, olumsuz e, toplumsal e, normlar diyebileceğimiz e, e, koşullar. Bunların arasında da e, toplumsal cinsiyet çok öne çıkıyor. Özellikle belirli yaş grubunda e, bazı durumlarda kız çocukları, e, bazı durumlarda da erkek çocukları aleyhine ne yazık ki e, toplumun ya da içinde bulunan e, daha dar e, sosyal grubun e, oluşturduğu koşullar neticesinde eğitimden kopuş görüyoruz. Ama özellikle ergen yaş grubunda en çok karşımıza gelen problem çocuğun çalışmak zorunda olması. E, burada da e, altını çizmemiz gereken husus şu: istisnalar dışında çocuklar çalışmak istemezler. Burada da yine beceri eğitimiyle ayrıştırmak gerekiyor. Tabii ki küçük yaşlarda beceri eğitimi yapılabilir ve bu teşvik edilir. Ama çocuğun ticari amaçla gelir getirici faaliyetlerde çalışması sonucu eğitimden kopması kabul edilebilir bir durum değildir ve açık bir şekilde hak ihlalidir. Dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de belirli sosyal profilden gelen çocuklar açısından bu çok önemli bir eğitimden kopuş gerekçesi.
Evet, tam da söylediğiniz gibi çocukların ücret getiren işlerde çalışması eğitimin önündeki en büyük engellerden biri. Peki bu konuda ne tür çalışmalar yapılabilir sizce bunun önüne geçebilmek için?
Evet, bu zor bir alan. Hani genelde söylemesi kolay, yapması zor işler vardır. Onlardan biri yapısal sorunlardan bahsediyoruz. Az önce dediğim gibi istisnalar dışında eğitimde olmak istemediğinden değil, eğitimde olamadığından dolayı çocukları eğitimde tutamıyoruz. E, bu demektir ki çocuğu okuldan koparıp çalışmaya zorlayan koşullar var. Bunlara müdahale etmek gerekir. Yani çocuğu çalışmayı, çocuğun çalışmasını gerektiren koşullar ortadan kaldırılabilirse ancak siz onu alıp aslında olması gereken sınıf ortamına, dolayısıyla da o nitelikli eğitim dediğimiz az önce bahsettiğimiz ihtiyaç duyduğu bilgi, beceri ve donanımı sağlama imkanına kavuşturabiliyorsunuz. O yüzden sadece eğitim sistemini değil, aynı zamanda eğitim dışı aktörleri de burada göz önüne almak gerekir. Yine ülkemiz özelinde bakarsak bu konuda asli sorumlu olan çok sayıda kamu kurum kuruluşu, bakanlıklarımız var. Ama sadece bakanlıkların ya da kamunun meselesi değil bu. Her çocuk hepimizin sorumluluğunda olduğu için dolayısıyla sivil toplumun ve bireylerin de bu konuda yapması gereken çok sayıda da iş var.
Peki yine mülteci ve sığınmacı çocukların eğitime dahil edilmesi adına kamu kurumları ve sivil toplumları daha etkin hizmet sunmak için neler yapabilir? Bu konuda önerileriniz nelerdir?
Aslında bu konuda son dönemde oldukça umut verici gelişmeler var. İçerisinde farklı kurum kuruluşlarının yer aldığı hem merkezi düzeyde hem de yerel düzeyde Görüşmeler yapılıyor. Kimin neyi, ne zaman, nasıl yapacağına dair eylem adımları belirleniyor ve bu kapsamda da olabildiği ölçüde eğitime erişmesi gerekirken eğitime gelemeyen çocukları tekrar okullaştırma amacıyla yoğun çalışmalar yürütülüyor. Bunların arasında zaten Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği ve UNICEF'in ortaklaşa yürüttüğü eğitime kazandırma programımız var biliyorsunuz. Bu onların arasındaki iyi örneklerden biri.
Hı hı. Peki bize biraz bu çalışmadan bahsedebilir misiniz? Şunu biliyoruz, okula kayıt için destek programı iki bin on dokuzdan itibaren UNICEF ve S G D D ASAM işbirliğinde yürütülen bir program. Peki bu program kapsamında ne gibi çalışmalar yapıldı? Hedefleri nelerdi bu çalışmanın ve aslında alana ne gibi katkıları oldu bu çalışmanın?
Aslında programın başından bu yana konuştuğumuz gerekçeler özelinde gerçekten üzerinde çok kafa yorularak oluşturulan bir program. Özünde eğitime katılamayan sığınmacı çocuklar için yapılan bir düzenleme. Temel soru şu, çocuk okula gelmiyorsa nerede? Hepimizin bir fikri var ama bilgimiz yok. Aslında program tam da bu ihtiyaç duyduğumuz bilgiyi belirleyerek başlıyor. Çocukları gerek bulundukları ortamlarda gerekse diğer ortamlarda farklı verilere ulaşma enstrümanlarıyla tespit ediyor. Bu çocuğun neden okula gelmediği gerekçesine bakılıyor. Çünkü çok geniş sayıda çocuklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla farklı farklı gerekçeler var. Bu gerekçeleri iyi analiz etmemiz gerekiyor ki o çocuğu eğitime tekrar kazandırabilelim. Az önce söylemiştik, yani çalışmak zorunda kaldığı için okula gelmeyen bir çocukla evde hasta bakmak zorunda kaldığı için gelmeyen bir çocuk için yapmanız gereken müdahaleler farklı. Ya da kayıt için gerekli olan prosedürleri bilmediği için çocuğu kaydettirememek de başka bir durum. O yüzden eğitime kayıt için destek programı öncelikle net bir şekilde bu çocukların eğitimden kopmasına ilişkin gerekçeleri belirliyor. Bu belirlendikten sonra da her bir çocuk için özel bir müdahale planı geliştiriliyor. Bu plana göre de uzmanlardan oluşan ekipler hem çocukla hem ailesiyle görüşüyor. Çocuk ve ailesinin ihtiyacı ve de ilgisine göre onun yaşına uygun eğitim kademesine yönlendiriyorlar. Burada gerekli olduğunda çevirmen desteği ve diğer bürokratik işlemleri aşabilmeleri için gereken her tür destek de sağlanıyor ve sonunda aslında en baştan beri söylediğimiz eğitimde olması gereken çocuğu okullaştırma amacıyla her tür destek sağlanarak okullaştırılması sağlanıyor çocukların.
Peki Kamil Bey, eğitimde cinsiyet eşitliği bağlamında kız ve erkek çocuklar arasında ne gibi farklar var? Ve bu anlamda sizce yapılması gereken çalışmalar var mıdır?
Muhakkak var. E, biliyorsunuz dünya çok büyük, Türkiye'de öyle ve çok farklı e, profillerden bahsediyoruz. Aslında bazıları için eşitlik var, bazıları için yok. Peki kimler için var, nerede var e, sorusuna bakalım. E, az önce de e, rakamları paylaştınız. E, dünya genelinde çok sayıda eğitim dışı kalmış çocuk var. Bunların özellikle e, bazı e, bölgelerde kız çocukları aleyhine e, çok sayıda olduğunu biliyoruz. E, Türkiye özeline gelirsek e, rakamlar açısından bakıldığında e, Türkiye geneli e, perspektifiyle de aslında eğitimde fırsat eşitliğini sağlamış ender ülkelerden birinden bahsediyoruz ve bu gerçekten e, çok olumlu bir e, durum. Ama e, rakamlar biliyorsunuz yanıltıcı olabilir ve nereden baktığınıza bağlı olarak da farklı şeyler söyleyebilirler. E, Evet, Türkiye genelinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kız ve erkek çocuklar zorunlu eğitim çağındakiler e, perspektifinden eğitimde fırsat eşitliği cinsiyet anlamında sağlanmış. Ama bazı bölgelere gittiğinizde e, bu oranın aslında e, bozulduğunu görüyorsunuz. E, yani lise çağında tamamı okullaşabilen çocukların olduğu illerimiz ve ilçelerimiz varken bazı bölgelerde kız çocuklarının yarısının okula gidemediği iller de biliyoruz. Yine ilginçtir. Kamuoyunda genelde kız çocuklarının aslında eğitimden yeterince faydalanamadığı düşünülür. Doğrudur. Ama özellikle ergen yaş grubunda çalışmak zorunda bırakılan erkek çocukları açısından da eğitimden kopuş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet önemli, eşitliği çok önemli bir değişken. Aslında çoğu durumda da toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden bahsetmek söz konusu. Türkiye'deki diğer ülkelerden gelmiş olan insanlara ve çocuklara baktığımızda, yani Türkiye'deki sığınmacı ve mültecilere baktığımızda da yine onların sergilediği profillere bağlı olarak da farklılaşma görüyoruz. Özellikle ergen yaştaki kız çocuklarının ne yazık ki sığınmacı gruplarda diğer eğitim kademelerine kıyasla eğitime yeterince gelemediğini, gelse duramadığını, eğitimde olsa bile bitiremediğini ne yazık ki görüyoruz. E, bu konuda yapılması gereken çok e, çalışma var. Ama bunlar e, toplumsal normların değişmesini gerektiriyor. Yani bugünden yarına çözülebilecek bir problem alanından bahsetmiyoruz. Bunlar için daha orta ve uzun vadeli e, bütün paydaşların bir araya geldiği ve en başta da e, bu problemden olumsuz etkilenen çocukları dahil edebileceğimiz, ailelerin içinde yer alacağı, onların birlikte tasarladığı ve onlarla birlikte uygulanacak müdahalelere ihtiyaç var. Ve yine E, Sığınmacılar ve Göçmenlerle Dayanışma Derneği ve UNICEF'in e, bakanlıklarımızla, gerek Milli Eğitim Bakanlığı gerek diğer ilgili e, paydaşlarımızla yürüttüğü e, programda tam da bunu aslında odağına alıyor ve eğitimden kopan bu çocukları eğitime kazandırabilmek için gereken orta ve uzun vadeli müdahaleleri de e, uyguluyor.
Dolayısıyla aslında çok yönlü bir müdahaleden bahsediyoruz. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanabilmesi için. Çok teşekkür ederiz tekrar bu bilgiler için. Biraz da aslında sosyal uyumu konuşmak isterim. Sığınmacı çocukların sosyal uyumlarının sağlanmasında eğitim nasıl bir rol oynuyor?
Eğitim tabii ki diğer alanlarda olduğu gibi uyum konusunda da önemli enstrümanlardan biri ama tek enstrüman değil. Ne önemi var? Biliyorsunuz aslında eğitimle biz diğer insanlarla olan ilişkilerimizi düzenliyoruz ve bizden beklenen davranış değişikliklerini uzun vadeli olarak gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Bu aslında eğitimin genel tanımı. Sosyal uyum dediğimizde doğal olarak aslında bir toplumsallık var. Toplumun olduğu yerde, yani kavramı açarsanız birden çok insanın ya da insan gruplarının olduğu yerde doğal farklılaşmalar var. Bunların bir arada var olabilmeleri beraberinde anlamalarını, hangi konuların öne çıktığını ve olası problem alanlarının da yine e, diyalog yoluyla çözülmesini e, gerektiriyor. Diğer e, dünyanın her yerinde olduğu gibi. Ülkemizde de sosyal uyumdan kastımız sadece ülkeye gelen sığınmacıların Türkiye'deki koşullara kendilerini uyumlandırmaları değil. Burada aslında beklenilen karşılıklı olarak insanların, yani hem e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, ev sahibi topluluk dediğimiz insanların, hem de ülkeye gelmiş olan bir şekilde hayatlarını sürdürebilmek için e, Türkiye'de bulunan insanların birbirlerini anlamaları ve birbirlerini anladıktan sonra da uyum içerisinde yaşayabilmelerini kastediyoruz. Tabii ki eğitim bu anlamda e, orta ve uzun vadeli e, gerçekleştirilebilecek her tür müdahaleyi bünyesinde barındıran çok önemli bir enstrüman özelliği taşıyor.
Peki eğitime çocukların motivasyonlarını sağlamak konusunda çocuklara nasıl yaklaşılmalıdır? Bu konuda neler dersiniz? Özellikle farklı bir ülkeye gelen sığınmacı ve göçmen çocuklar açısından aslında düşündüğümüzde eğitime motivasyonu e, sağlamak için neler yapılabilir?
Çocuklar açısından baktığımızda Deniz Hanım, aslında çocukların eğitime yönelik çok büyük isteği olduğunu görüyoruz. Yine bizi mutlu eden durumlardan biri ailelerin çok büyük bölümü de çocuklarının eğitime erişimi konusunda çok istekliler. Bu sadece Türkiye'de değil aslında dünya genelinde de, örneğin afetlerden sonra da çok kısa sürede insanların en büyük taleplerinden biri okulların bir an önce açılması, çocukların okula gidebilmesi ve ihtiyaç duyduğu bilgiyi alabilmesidir. Ülkemizde de çocukları eğitime motive etme konusunda genel anlamda bir sorun yok ama E, programın e, başından bu yana konuştuğumuz gerekçelerle eğitime yeterince katılamayan çocukların bu e, sorunlarını tespit edip onları aşabilme aslında e, çabası e, söz konusu. O yüzden e, bu yapısal sorunlar var olduğu sürece çocuklar ve ailelerin eğitime erişiminin önünde çok büyük bir e, engel grubu var. Bunları aşabilmek de az önce bahsettiğimiz e, genel e, bir e, katılımı, her tür kamu kurum kuruluşuyla beraber sivil toplumun birlikteliğini ve onların e, bir arada katılımcılarla beraber tasarlayıp uygulayacakları müdahaleleri gerektiriyor. Aksi takdirde e, insanların dahil edilmediği, sadece sizin içerisinde bulunduğunuz çevrenin belirlediği bir programın e, nihayete ermesi ve başarılı olma şansı pek yok. Bu açıdan aslında e, yine geri gelirsek e, okul kayıt destek programı dünyadaki iyi örneklerden biri. Çünkü e, bu program tam da ihtiyacı olan çocukları ailelerini hem sürecin tasarımına hem de uygulamasına doğrudan dahil ederek başarılı olabildi. Yine biliyorsunuz son iki yıldır dünya genelinde dünyanın tamamını büyük ölçüde olumsuz etkileyen bir e, sağlık sorunundan, salgından bahsediyoruz. O koşullara karşın ülkemizde e, çok sayıda çocuk eğitime, eğitime kayıt destek programı aracılığıyla katılabildiler ve bu e, UNICEF ve paydaşlar açısından e, çok e, büyük ve önemli gelişmelerden biri. Bu da bizi mutlaka mutlu ediyor.
Kamil Bey, çok teşekkür ederiz. Peki sorduğumuz soruların dışında sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben de teşekkür ederim Deniz Hanım. E, tabii biliyoruz çocuklar içinde bulundukları e, gelişim dönemi itibariyle yetişkinlere kıyasla bazen daha dezavantajlı durumda olabiliyorlar. Ama bu çocukların yetişkinlerden çok farklı olduğunu göstermiyor. Sadece desteklenmeleri ve kendilerini gerçekleştirebilmeleri için uygun koşulların üretilmesini gerektiriyor ve dünya genelinde hepimizin çok iyi bildiği gibi yarının sahibi olacak ve insanlığı bugünden daha iyi bir yarına taşıyacak olan insanlardan bahsediyoruz. Ben Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Kuruluşu çalışanı olarak yarının bugünden daha güzel olacağını ve bu amaçla yapılan her tür çalışmanın çok değerli olduğunu tekrar söylemek isterim ve bu güzel mülakat için size ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz Kamil Bey. Bize bu yoğun programınızda zaman ayırıp katıldığınız için ve bu değerli bilgileri paylaştığınız için. Aslında böylelikle Migrant T V yirmi dört Ocak Uluslararası Eğitim Günü özel yayınımızın sonuna geliyoruz. Çok teşekkür ediyor ve